Merhaba arkadaşlar, değerli OyunSeverler. Bu hafta önerebileceğim oyunlar listesine hepiniz hoş geldiniz. İlk olarak Order 13. Bir 3D hayatta kalma korku oyunu türü olan Order 13, karanlık bir depoda uyanıyorsunuz. Gölgelerde bir şeyler gizlenirken siparişleri paketlemekle görevlendiriliyorsunuz. Hızlı çalışın, güvende kalın ve kendinizi koruyun. O, sizin sahip olduğunuz tek şey. Door Kickers. 2014 yılında oyun piyasasına giriş yapmış olan Door Kickers oyunu, sizi bir SWAT ekibinin başına geçiren ve taktiksel bir müdahale sırasında onları komuta etmenize olanak tanıyan yenilikçi gerçek zamanlı strateji oyunudur. Durumu analiz edin, ekip rotaları planlayın, ekipman ve ihlal noktaları seçin ve kötü adamlar tetiğe basmadan önce rehine odasına ulaşmak için birden fazla askeri koordine edin. Crime Scene Cleaner. Mafyaya bulaştığınızda sonsuza dek mafyanın bir parçası olursunuz. Mafya en azından iyi bir maaş öder ve sizin tek yapmanız gereken mafyanın kirli işlerini temizlemek. Ancak ne yaptığınız belli. Suç mahallini temizleyin. Polisleri zekanızla alt edin ve sonraki göreve hazırlanın. Sigorta şirketleri sorumluluklarını yerine getirmediğinde kızınızın hayatını kurtarmak, kurtarmak sizin ellerinizde kalır. Bunu yapmak için kirli işlere ve karanlık müşterilere bulaşmak gerekir. Ama başka seçeneğiniz yok, değil mi? Büyük patron sizi tekrar aradığında bir kova ve bir paspas getirin. Buna gerçekten ihtiyacınız olacak. Mücadeleye hazır mısınız? The Binding of Isaac. Isaac'in annesi ona olan inancını kanıtlaması için kurban isteyen Tanrı'nın sesini duymaya başladığında Isaac bodruma kaçtı ve orada meczup düşmanlarla, kayıp kardeşleriyle, korkularıyla ve en sonunda annesiyle yüzleşti. 2011 yılında çıkış yaptığında adından çok söz ettiren The Binding of Isaac, roguelike tarzı oyunun en iyi temsilcilerindendir. The Binding of Isaac, rogue benzeri ögelere sahip, rastgele oluşturulan bölümlerden oluşan bir aksiyon REO'dur. Oyuncular Isaac'in yolculuğunda eşlik ederken gizemli yaratıklarla savaşmasına imkan sağlayan, Isaac'in görünümünü değiştiren ve süper insan güçleri kazandıran garip hazineler bulacaklar. Sırlar keşfedecekler ve onun güvenliğini sağlayacaklar. Son olarak A Game About Digging a Hole. Geçtiğimiz aylarda büyük bir çıkış yakalayan A Game About Digging a Hole oyununda derine inin, bulduklarınızı satın, yolculuğunuza daha da fazla devam etmek için ekipmanınızı güncelleyin. Kazdığınız her kürekle gerçeğe daha da yaklaşırsınız. Aceleniz yok, kurallarınız yok. Sadece siz ve yeraltı maceranız var.